Ve bana söylemiyor. Pes doğrusu Serap, pes.
Anne söyleyecektim.
Ha ne zaman söyleyecektin? Feride benim gururumu ayaklar altına alıp senin evini ben satın aldım artık bana muhtaçsın dedikten sonra mı söyleyecektin?
Anne saçmalama, kimsenin öyle bir derdi niyeti yok.
Ee, ne o zaman? Ha? Kayınvalidenle bir olup bana haddimi mi bildirecektiniz?
Anne gerçekten bunları düşündüğüne inanamıyorum ya. Ya benim de haberim yoktu. Feride annemin avukatından öğrendim ben de. O söyledi.
Ha, kendi söylemeye bile tenezzül etmedi yani.
Hayır anne öyle değil. Ya senin kalbin kötülükle dolmuş. Yani başka türlüsünü düşünemiyorsun bile. Ben annemin avukatıyla yüz yüze konuştum. Feride annem o konağı bana vermek için almış. Sana vermemesinin sebebi de ne biliyor musun? Sen incinme diye. O yüzden kendi adıyla almamış konağı. Ya sen bununla nasıl bir kötü niyet arıyorsun anlamadım ki.
Şahane kurgu. Vallahi bravo. Takdir ettim dünürümü. Ailesinin konağını kaybeden kötü anne ve onu geri alan iyi kayınvalide.
Anne, anne lütfen bak yalvarıyorum insanların iyi niyetini gör birazcık ya. Ya o konakta senin, benim, babamın, hepimizin ne kadar çok anısı var. Başkasına gitse daha mı iyiydi? Ha, bak konak ailemizde kaldı.
O konak ailede falan kalmadı. O konağı kim alırsa alsın benim canımı bu kadar acıtamazdı. Anılarımı bu kadar yok edemezdi. O konak benim değil artık. Manevi bağım da koptu Feride Hanım sayesinde.
Sen nasıl bu kadar çok nefret biriktirdin anne? Hı? Ya Feride annem bugüne kadar senin hakkında tek bir kötü söz bile söylemedi. Hatta sen onun canını çok acıttığında bile kadın sana bir tek kötü laf etmedi. Sen o kadının iyiliğine, şefkatine, merhametine böyle mi karşılık vereceksin?
Benim Feride'nin merhametine ihtiyacım yok. İnsan kaderinde ne varsa onu yaşıyor. Neyi hak ediyorsa onu.
Doğru söylüyorsun. İnsan neyi hak ediyorsa onu yaşar.